Kızım şöyle bir saat kesintisiz uyudu, anan otursun. Ay ya! Aşkım, bugün maç var. İyi Onurcuğum. Sen ne yapıyorsun? İyi. Ben de. Ya bizimkiler aradı da. Karatalar hmm. totem yaptık diyor. Ne totemi? Biz hep beraber izliyoruz ya maçları. Hmm. Bir de bir beraber izlemeyince gol ölmüyor ya. O yüzden belki beraber değil Niye çocuk gibi konuşuyorsun aşkım? Salak mısın sen ya? Yok. Aşkım stres oldum ya. Kızcan diye. Yıllardır beraber izliyoruz Sıra da bendeydi. Hani bir de sen onlara kızgınsın falan. Neyse tamam söyleyeyim arayayım vallahi gelmesinler. E kızgınım valla. Çok dangalak arkadaşların kusura bakma da Onurcuğum. Onlar da bir şey denedi aşkım ama tamam yani tamam arayayım iptal edeyim vallahi afiyet Hiç tadı kalmadı ya. Yani. Tamam ya gelsinler üf. Hı? Tamam. Olur Evet evet tamam. Hı? Şükür benim ya. Tamam. tamam. Bir şey diyeceğim. Hı. İki. Ne iki? İkinci mi yapsak? Ay Onur. İki numara. A Allah ha? aşkım. Allah bir aşk... kardeş be Güneş'im. Şakasında bile ne oldu? Bu da ay olur. Aşkım bir Olmaz Allah mi? aşkına. Vallahi şimdi. Hı. Geldiler. Ne? Bir de onu kocaman dile basmayın çocuk uyuyor <laughs> Aa! <laughs> Burcum bunu dışarıda düşürmüşsünüz. <laughs> Sen ha. Şöyle vereyim. Bana evet. teşekkürler. Yengem nasıl? Nasılsın? Olur şey. Ha ay <laughs> kusmuk. İyi bari ya, makyajınızı çıkarmışsınız. Ya yenge sorma, bu Engin'in bok yemesi. Ha. Ya bir şey diyeceğim, Allah aşkına o kıyafetleri nereden buldunuz? Ab Abartı mı olmuş? Yok ya, çok zarifti ya. <laughs> Seçtik. Ha bu arada yengem e, seversin diye künefe getirdik. Aynı ha. zamanda e, süt yapar Cukcuk. Cuk. Çok sağ ol. Yenge valla tebrik ederim. Hiç böyle perişan falan olmamışsın. Aynen. Evet, evet iyiyim ya. Hiç öyle şey olsa falan olmadım ben yani. Hadi, hadi, hadi şey yapalım. Ya, i̇yi bir şey rica ee, kız çok zor uyuyor. Allah aşkına geceleri uyanık gündüz falan bir karışık. Yani ses yapmazsanız. Çok sevdim. Küçük harfler. tamam. Hadi maç başlıyor ya. Hadi. Hadi, Hadi sen de bize böyle bir cips, çerez bir şey. Biliyorsun. Evet. Halledersin. Elle sattım. Hadi. Kaç, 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 Ee, yalnız ben orta geçiyorum. Gel abi. Geç, geç, geç. Çok olmuş. Güzel on bir. Güzel on bir. Güzel on bir. Güzel bir. Güzel on bir. Güzel bir. Güzel yok. bir. Güzel on bir. Çok on Çok Güzel on bir. Güzel Güzel Öldürme! Öldürme! Ee, Şşşş! Şşşş! Sessiz. Şş, şş. İndir beni. İndir. İndir beni. Sakin. Allah. Bir Allah. su içersin. Sonra tom. Su, su içecek. Aa. içmelik su. Yoktu, Yok. Tamam. Aa. Hadi. Ne oluyor oğlum? Nereye oğlum? Kalkalım abi, gidelim. izledik maçımızı da. Durun, oturun ya. Yok. Hadi al sen de giy şunu. Oğlum kritik izleyecektik ya lan. Ya boş ver kritiği mırtıyı. Hadi gidelim. Su istemiştin. Vay. Abi ne bileyim ya. Baksana şuna. Sağ ol yenge. Bitir, bitir. Bitir. İthiyatı ee, olsun. Hadi kalk. Bir dakika. Hadi bay bay. İyi geceler. İyi, i̇yi, iyi, i̇yi akşamlar. De. İyi geceler. Kapatın kapatın arkanızdan. Tamam. Ayakkabınızı giyseydiniz.